Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, bu Roblox arkadaşlar efsane videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'ta aile hayatı oynuyoruz arkadaşlar. Burada parent arkadaşlar böyle anne baba olabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar teenager arkadaşlar tam olarak bilmiyorum, sanırsam menajer tarzı bir şey arkadaşlar. Burada <laughs> hayvan olabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar çocuk olabiliyorsunuz. Ben çocuk olacağım abi ya da çocuk olalım abi. Çocuk olmasa bir dakika, şey parent mi olsak, ebeveyn mi olsak abi? Ya ben parent oldum abi. Ben arkadaşlar ebeveynim ve hemen şöyle aşağıya doğru gidelim arkadaşlar. Bu arada daha fazla bu tarz böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone unutmayın. Ve zil işareti aktifleşmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün aile hayatı oynuyoruz arkadaşlar. Bu ne gözünü seveyim, gel buraya oğlum. Oğlum gel buraya. <laughs> Oğlum gel buraya. <laughs> Bir gidelim bakalım. Ya da bir dakika, hayvan olsam acaba tipim değişiyor mu? Bu arada arkadaşlar sanırsam bunlarım böyle... Mesela ben arkadaşlar böyle hayvan oldum ya, ama hayvan arkadaşlar gidip bir yerden değiştirmem gerekiyor. Yani böyle bu ne, kalp malp var abi, gözünü seveyim, çok iyi. Neyse abi biz buradan böyle bir ebeveyn olalım arkadaşlar. Bu arada tipimizi nereden değiştireceğiz gerçekten bilmiyorum abi. Burada böyle bebek arabası falan <laughs> bebek arabası abi. Bir dakika, binin abi bebek arabasına. Binin. Bin lan bebek arabasına, aldım çocuğu kaçırıyorum. <laughs> Çocuğu kaçırıyorum şu an. Çocuk isteksiz bindi abi. Abi çocuk indi. Bin lan arabaya. Oğlum bineceksin lan arabaya. Bin lan arabaya. Abi nasıl kötü bir ebeveynim ben böyle ya. Aa bak yine zorla soktum. <laughs> Sis diyor. Abi kız kardeşi orada, bir dakika. Şunu alsam bir dakika. Aa kaç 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 kaç. Uyu abi o da. <laughs> Abi çocukları zorla arabaya bindiriyorum abi. Kaç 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 kaç. Bak şimdi. Bak şimdi iniyor abi, tekrar bindireceğim bak şimdi. Gel lan buraya. Gel lan, kaçıyor. <laughs> Benden hızlı koşamazsın oğlum. Ben koskocaman adamım, gel bakayım işte bu. Adam olacaksın oğlum. Neyse abi çocukları kaçırmayalım. Kötü şey yapmayalım abi şimdi. Morph Magic diyor. Buradan acaba ne olsam abi? Abi kaslı bir böyle bir babam olsam, kaslı bir babam olsam abi şöyle. Şöyle bir babam olsak abi, ne diyorsunuz abi? Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Diyor ki 20 dolar diyor. 20 dolarımız var mı? Var. Evet abi, arabamızı spamlarız. Arabam var oğlum, ben zengin babayım. Ben zengin babayım. Gelin lan buraya. Şöyle bir gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar GM falan filan var burada. Spor salonu. Spor salonunun önünde şöyle bir park edelim abim. Tamamdır abi, şöyle girelim bakalım. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Şurada az koşmak istiyorum. Koş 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 koş. Hız arttır, hız arttır. Bu mu? Bu kadar mı hız abi? Bu kadar mı? Bütün hız bu mu? Gözünü seveyim. Bütün hız bu mu? Koş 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 koş. Tamam yeter bu kadar. Şimdi daha bakalım. Ağırlık gerçi kimse yok. Neyse bir dakika şöyle. Tutuyorum ama kaldıramıyorum. Neden kalkmıyor bu? Kalkmıyor, bozuk. Yapıştırmışsınız bunu. Gözünü seveyim. Bu nasıl bir GM böyle? Nasıl bir spor salonu böyle? Neyse dışarı çıkalım bakalım. Şimdi abi şöyle.
Arabamı biniyorum abi, şöyle hop şuradan, burada Gears motor falan filan satıyorlar, değişik olayları var yani. Abi şimdi biz sizce ne yapalım abi? Çocuk mu kaçırsak acaba arkadaşlar, ne diyorsunuz? Bir dakika şöyle bir dönüyorum abi. Çocuk mu kaçırsak yoksa çocuk mu olsak abi? Ya da hayvan falan da olabiliriz aslında. Hayvan olmak da baya komik. Bir dakika şöyle gidiyorum. Hop şöyle yaptım. Birbirine kalp falan yolluyor. Ben de kalp yolluyorum. Bak ben kaslı adamım. Ben kaslı adamım. Kristal. Hi. Hi Kristal. <laughs> Kolay gelsin, kolay gelsin. Kalp yolluyorum. Kalp yolluyorum. Kalp yolluyorum. Beni kimse sevmiyor mu? Bir dakika şu çocuğu alabilir miyim abi? Bir dakika çocuğu kaçıracağım. Çocuğu kaçıracağım abi, bir dakika. Çocuk nerede? Bir dakika çocuk burada. Bakın şimdi. Bin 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 bin, kaçırdım <laughs> çocuk. Yere düştüm abi, çocuk ağır geldi. Çok çok pizza yemiş galiba. Şöyle abi koş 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 koş. Koş abi gözünü seveyim. Çocuk bug'a girdi abi, bu ne böyle? Oyun takıla takıla gidiyor, gözünü seveyim. Hop şu arabayı iptal et, gözünü seveyim abi, çocuk bug'lı, vallahi bug'la, baksanıza beni deviriyor. 10 tane pizza yemiş galiba abi, belalı çocuk bu. Taşınmıyor bile abi, karakter çıldırdı, <laughs> gözünü seveyim, bu ne? Evin var mı diyor. Yok diyor. Ne? Abi burada o konuşuyorlar şu anda burada. Abi konuşuyorlar şu anda, pizza yiyelim bari. Vallahi arkadaşlar çocuğu burada, bir dakika çocuğu suya atacağım, bir dakika bir dakika. Çocuğu suya denize atacağım abi çocuğu. Ne kadar caniyim ben böyle. Çocuğu denize fırlatacağım, bakın şimdi bir dakika. Koş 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 abi. <laughs> Abi gözünü seveyim. Abi hop bıraktım çocuğu. <laughs> Uçuyor gidiyor. <laughs> Abi kaç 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 kaç. Kaç abi gözünü seveyim. Gözünü seveyim, vallahi çok caniyiz abi ya. Ben geri dönüyorum abi, bir dakika reset karakter diyorum ben. Ben reset karakter diyorum abi, vallahi çok caniyiz abi ya. Vallahi arkadaşlar kötü bir ebeveyn olduk abi. Ben artık bence ebeveyn olmayacağım. Ben buradan gideceğim hayvan olacağım abi. Masum masum hayvan olacağım abi. Avatar editör diyorum. Morph Magic pardon. Ne olsak acaba abi? Fare mi olsam acaba? Kaplumbağa mı civciv? Civciv olacağım abi. Civciv, ben artık civciv. Ben masum bir civcivim abi. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ben civcivim. Kolay gelsin. Bana kalp yollayan yok mu? Hi puppy. Kolay gelsin, kolay gelsin. Ben masum bir civcivim. I am a civciv. Ben civcivim. Beni sahiplenecek yok mu? Evinize alacak yok mu beni? I need food. Yemeğe ihtiyacım var. Beni doyurun. Karnım çok aç. Karnım aç, beni doyurun. I need food. Hadi. Bana kalp yolluyor. Pizza yiyorum ben. <laughs> Abi civcive bile hiç saygıları kalmamış. Gözünü seveyim, ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum, civcive bile saygıları yok abi. Civciv civciv. Yolda böyle masum sarı saçlı bir civciv görüyorlar abi. Kimsenin baktığı yok. Gözünü seveyim. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ben insanlara nasıl iyi davranıyorum. Böyle denize şey yapıyorum, yüzdürüyorum böyle. Ama onlar beni yüzdürmüyor. Ben gidiyorum tepeye. Ben buradan kayacağım. Görüşürüz. <laughs> Kayıyor. <laughs> Abi bacakların oldu, yamuldum. Çubuk kraker bacaklıyım abi. Bacaklarım çubuk kraker abi. Kraks. Hem de baharatlı. Hop aba indim. Bakalım bakalım. Beni alabilir misin? Hey. Hey. Beni al motorlu. Aa, motorlu niye beni almıyor? Abi. Vallahi gitti ya. Vallahi gitti abi. Yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun. Ben yüzüyorum ya. Ben yüzüyorum abi. Aa, oradaki çocuğu kurtarmışlar galiba. Çocuğu almışlar oradan. O çocuk bu mu yoksa? Aa, o çocuk bu galiba. Beni arıyor herhalde. <laughs> Beni arıyor abi. Ben gidiyorum abi ya. Abi de evlere falan mı gitsek acaba? Aynen. Evlere vesaire gidebiliriz aslında abi. Ne diyorsunuz? Ne yapalım abi? Evlere falan mı gitsek acaba? Bir dakika. Şuradan paramız... Aa, bir dakika, araba spamladık zaten. Biz parayı verdik abi. Bir dakika. Civciv araba sürüyor. <laughs> Civciv araba sürüyor abi, gözünü seveyim. <laughs> Abi bu ne? Bu tip ne abi? Bu tip ne? Civciv araba sürüyor abi. Abi gözünü seveyim, şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi abi ya. Bir dakika şöyle gidiyorum. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hey. Hi boss. Merhaba, merhaba boss. Hi boss. Beni evine alabilir misin? Evin nerede? Beni eve alabilir misin? Ben masum bir civcivim. Ben masum bir civcivim. <laughs> Abi arabayla beni eve alın. Abi gözünü seveyim, beni kimse almıyor ya. Vallahi arkadaşlar civciv olduk, bizi kimse sevmiyor abi. Bir şey yapalım. Morph Magic diyorum abi. Emekleyen bir bebek olacağım abi. Bir dakika, reset karakter yapmamız gerekiyor tabii ki önce. Abi gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar kimse bizi sevmiyor ya. Baksanıza abi, araba şey yaptık, bilmem ne yaptık abi. Kimse bizi şey yapmıyor ya. Tekrar hayvan oldum abi. Morph Magic diyorum. Bir dakika, hayvan olmayacağız abi, bebek olacağız pardon. Şunu şöyle kapat. Buradan kit ol abi, çocuk ol abi. Morph Magic diyelim. Emekleyen bir çocuk oldum abi. Emekleyen abi. <laughs> Bu ne abi? UFO gibi. Abi bu ne, UFO gibi. Bu ne abi? Abi sen şaka mısın? Bu bebek araba sürecek şimdi. Bakalım bebek araba. Abi bebek araba sürüyor. Gözükmüyor bile bebek arabanın içinde. Pedala gaza basamıyor galiba. Boyum ermiyor herhalde abi şu anda. Vallahi boyum ermiyor herhalde. Hadi bin. Hadi sür sür sür. Süremiyor arkadaşlar. Vallahi süremiyor. Vallahi süremiyor. Yapacak bir şey yok. Gözünü seveyim, arabaya takılı kaldım. Yardım edin. Kolum takıldı. Oha, uçtum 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 uçtum. Uçtum abi. Bir dakika, gidiyorum bakalım abi.
Bir de Adopt Me abi. Ben şu Adopt Me'nin içine gireceğim. Beni bir evlat edinsinler abi. Hani böyle bir... Ben bebeğim abi. Ne bileyim, kimse gelmiyor. Pizza yiyen masum bebeğim ben yani. Şurada duralım bakalım. Beni evlatlık edinebilir misiniz? Beni evlatlık edinin. Beni evlatlık edinin. Abi kimse gelmiyor yalnız, farkında mısınız? Beni evlatlık edin. Hay, kalp atıyorum sana, beni al buraya Muhammed. Abi bu ki herkes beni bırakıyor, gözünü seveyim ya. Aa Rafi. Rafi alır mısın beni Rafi? Rafi. Hadi Rafi gezdir beni, gözünü seveyim. Abi Rafi çıktı gitti. Gözünü seveyim abi, bu kadar mı tipsizim ya? Hey, hi. Hi. Oo, burada da bir tane kız bebek var abi. Hi. Hi yazdım bakalım. Come to me. Come to me, benimle gel dedim abi. Bir dakika, bebek arabası, bebek gezdi abi. <laughs> Beni al, beni de alın. Beni de alın içeri, beni de alın. Ben de gelmek istiyorum. Ben de gelmek istiyorum. Beni de alın. Yoksa yolunuzun önünde dururum. Beni de alın. Beni de al Kutku İl. Vallahi arkadaşlar almıyorlar ya. Vallahi almıyorlar ha. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ben abim nereye gitsem havuzda suyun içinde AFK duracağım abi ve kendim boğacağım abi. O kadar psikopat bebek oldum abi. Kimse beni sevmiyor. Ben gidiyorum buralardan. Ben gidiyorum abi. Havuzun içine atlayacağım ve nefes almayacağım abi beni birisi şey yapana kadar abi. Çok kızdım çünkü. Çok kızdım abi. Havuzun içine atlıyorum. Hazır mısınız? Yüzelim biraz abi. Vallahi yüzelim ya. Uyuz oldum abi. Baksana UFO gibi çok tatlı bir bebeğim yani. Beni kimse almıyor abi. Uyuz oldum. Uyuz oldum abi. Ben şöyle gidiyorum, en üstten atlayacağım. Bu arada arkadaşlar hani daha da fazla hani bu tarz böyle değişik videolar istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan dediğim gibi hani videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu sizlerden deli bir like patlaması bekliyorum. Abi daha bebek olduğum için <laughs> tırmanamıyorum. Gözünü seveyim tırman. Abi tırmanamıyorum. Abi şaka mı bu? Abi yapma ya, tırman. Tepeye bile çıkamıyorum ha. Oha. Aa bebek havuza atladı. Aa ben de atladım. İki bebek yüzüyoruz abi şu anda. İki bebek yüzüyoruz abi. Hay. Merhaba dedim ona. Dans edebilir miyim? Dogi dogi işte bu. <laughs> Dans ediyorum. Workout. Bu ne? Sleeping var. Clapping. Dab var. Dab yapıyorum abi. Mum var. Ay yürüyüşü. Party time. Party time. Workout. Boogie boogie yapalım madem. Boogie boogie. Yalnız yazmıyor abi bana. Uyuz oldum. Boogie boogie. Dans ediyorum. Bir dakika, workout, sleeping falan. Yorulduk herhalde abi. Daha çocuk olduğumuz için yorulduk aynen. Animasyon var. Boogie boogie. Aa, boogie boogie seç. Aa, dab. Wanna be friend. Yeah. Yes.
Dep yapıyorum abi. <laughs> Gözünü seveyim abi ya. Psikopat bebeğim abi. Ey ey dedi. Arkadaş olmak ister misin falan filan dedi arkadaşlar. Ben dedim ki evet dedim. Arkadaş olalım dedim abi. Dep yapa yapa gidiyorum. Şuraya çıkabilir miyim acaba? Çıkılmıyor. Gidelim bakalım abi şöyle. Arkadaş olduk abi kız bebekle. Onu da sanırsam hep dışladılar abi benim gibi. O da herhalde kızdı. Havuza atlayacakken beni gördü. Birbirimiz abi hayatını kurtardık şu anda. <laughs> Bebek bebek abi burada böyle suyun içinde duracaktık abi. Gözünü seveyim, intihar edecektik galiba. Şöyle gidiyorum bakalım ama artık kurtulduk. O sihirli mec ben de aldım abi elime. Ne işe yarıyor acaba? Şöyle kalp var abi, bir dakika, kalp atıyorum. Hem sağ hem solda. <laughs> Bu nasıl? <laughs> Abi bir sağ bir sol yapıyorum, gözünü seveyim ya. Abi çok güzel. Ama o bana kalp atmıyor, gözünü seveyim. Bana da kalp at. Aga merhaba diyor. Agalar da geldi, adamsınız agalar. Diyor ki wanna go to park diyor. Biz parka gidelim diyor. Hadi parka gidelim abi, biraz böyle bir kayalım. Şöyle bir abi en üstten kayacağım. Bir dakika şu kırmızıdan kayacağım. Abi bir dakika gözünü seveyim. Büyümüş de kız sanıyor diye. <laughs> Abi gözünü seveyim. Kafam takılı kaldı, gözünü seveyim. Baga girdim abi, bozuldum. Bozuk bebek oldum. Bu ne? <laughs> Kıpırdadım, tam düzeldim. Abi gözünü seveyim ya. Nereden yukarı çıkılıyor? Buradan sanırsam. Şöyle bir tepeye doğru çıkalım bakalım arkadaşlar. Nereden kaysak acaba? En yukarıdan kayacağım abi. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz dediğim gibi videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, gözünü seveyim. Ölüyorum. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman yavaştan videomun sonuna gelelim. Daha fazla hani bu tarz böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone unutmayın. Ayrıca arkadaşlar zil işaretini aktifleşmeyi unutmayın. Ve ben de abi denize giriyorum abi. Bir hatırlıyor musunuz abi? Denize bir keresinde bir tane çocuk atmıştım. Ben de onun oraya giriyorum ve kendimi boğacağım. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.